Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim göğsüme genişlik ver, kolaylaştır işimi, düğümü çöz dilimden ki anlasınlar beni. Amin. Değerli kardeşlerim, son sohbette Oktay hocamız Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumundan, gençliğinden ve ondan sonra da yapmış olduğu evlilikten, Hazreti Hatice annemizle yapmış olduğu evlilikten ve tabii ki işte yani Hazreti Hatice annemizden olan evlatlarından bahsetmişti. İnşallah o evlilikten sonra ve çocuklarının en sonuncusu olan Hazreti Fatıma'nın doğumuna kadar gelmişti Oktay Hocam. Tabii o bölüm kapsıyordu. Ben de inşallah o dönemden, yani Peygamberimizin 35 yaşlarında daha peygamber olmadan ki yani peygamberliğine 5 sene vardı daha, o dönemden biraz bahsedeceğim. Ondan sonra ilk vahyin inişini ve tabii ilk vahyin inişinden sonraki ilk Müslümanları ve orada olan olayları. Evet, Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma, bazı alimlerimiz ondan bahsederken radıyallahu anha diyorlar ki o vahyin kızıydı. Yani Kur'an inmeye başladığında Hazreti Fatıma 5 yaşlarındaydı. Yani 35 yaşındaydı Peygamberimiz Hazreti Fatıma doğduğunda. Yani o civarlarda. Yani 5 yaşlarındaydı Hazreti Fatıma. Tam daha çocukluğundan yetişinceye kadar Hazreti Fatıma demek ki yani Kur'an'ın muhataplarından da hep. Kur'an indiğinde Hazreti Fatıma ona göre eğitiliyordu, ona göre yetişiyordu. O yüzden vahyin yetiştirdiği bir kimse olarak kabul ediliyor.
Evet, Peygamberimiz 35 yaşından 40 yaşına kadar olan o 5 yıllık dönem içerisinde tarihe baktığımızda bize aktarılıyor ki Peygamberimiz artık yani dünyevi olan birçok işten, dünyevi işlerden elini çekmişti. Yani ticaret yapıyordu Peygamberimiz, değil mi? Hazreti Hatice annemize evliliği de zaten ilk önce tanışmaları ticaret üzerineydi. Yani Hazreti Hatice annemizin işte bir kervanını Şam'a kadar götürüp orada ticaretini tamamlayıp geri döndükten sonra işte Hazreti Hatice annemize anlatıldı onun yani güzel ahlakı, nasıl davrandığı ve iyi bir karla dönmüştü Peygamberimiz o kervandan. Ve ondan sonra tabii ki Hazreti Hatice annemiz yani evlenmeyi kabul etmişti. Ondan sonra bir müddet Peygamberimiz daha ticaretle uğraştı tabii ki. Ancak 35 yaşlarına geldikten sonra Peygamberimiz artık dünyalık düşünceden epey bir uzaklaşmıştı. Onu başka düşünceler basıyordu. Yani devamlı düşünce içindeydi. Devamlı tek başına kalmaya çalışıyordu. Evine çekiliyordu ve evinde de durmuyordu bazen. Dışarı çıkıyordu, Mekke'nin dışına. Nereye? Nur Dağı'na çıkıyordu. Orada yani Hira mağarasını öğrenmişti. Niye? Çünkü daha ondan önce amcası da gidiyordu oraya. Bunu tarih bize öyle aktarıyor. Amcası da Ramazan aylarında bazen orada inzivaya çekiliyormuş. Yani uzaklaşmak, insanlardan uzaklaşmak Araplarda varmış zaten. Hele Ramazan ayında onların bir kısmı Hanif dediklerimiz, Hanif olanlar, Allah'a ortak koşmayanlar, müşrik olmayanlar, onlar Ramazan ayında özellikle böyle çıkıp tehassun diyorlarmış. Yani kendilerini rahatlatmak için, düşünmek için, dünyaya gönderiliş, yaratılış amaçlarını, işte o dönemdeki hayatı, inanışlarını gerçekten doğru bir şeye mi inanıyorlar veyahut yanlış bir inanca mı sahipler diye böyle düşünmek için Ramazan aylarında devamlı çıkıyorlarmış. Tabi 35 yaşlarında Peygamberimiz daha sık yani Mekke dışına çıkmaya başlamış. Mekke içinde de olsa evinde kalıyormuş o zaman. Yani insanlardan olabildiğince böyle yani artık düşüncelerinden dolayı olacak herhalde. Yani düşüncelerinden dolayı tek başına kalmak istiyormuş. Çünkü sorular, devamlı aklında dolaşan sorular. Yani işte bu insanlar niye böyle bir inanca sahipler? Yani kendi elleriyle yaptıklarına tapıyorlar.
Ondan sonra işte bizim bu dünyadaki yaratılış amacımız. Bunun gibi bir sürü soru var tabii ki Peygamberimiz o aklında o dönem hep dönen, hep dönen. Ve Peygamberimiz de bu soruların cevaplarını araştırmaya çalışıyor. Yalnızca o mu? Yok. Peygamberimiz araştırdığı gibi aynı zamanda Hanif olan kimseler, onlar da devam ediyorlardı böyle. Onlarda da bir sorgulama, yani hayatı sorgulama, işte o zamandaki Mekke halkının inanışlarını ve yaşam tarzını sorgulama vardı bazı insanlarda. Gelin onlardan bazılarını sayalım. Mesela o dönemde arayış içinde olanlardan biri Zeyd bin Amr idi. Aynı zamanda bizim Hanif olarak bildiğimiz Varaka bin Nofel, yani Hazreti Hatice'nin amcasıydı veya dayısı mıydı? Yani yakın akrabası, amcazadesi, tamam.
Amcazadesi.
Amcazadesi. O da o dönemde aynı şekilde. Yani müşriklerin inandığına inanmıyorlar. Ancak neye inanacaklarını da tam olarak bilmiyorlar. Bir arayış içindeler hep. Yani sorguluyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Ondan sonra Osman bin Hüveyris ve Ubeydullah bin Cahş. Yani bunlar dışında daha epeyce var. Bunlar Mekke'nin içinde yaşayanlardan zaten. Yani Mekke'de bunlar yaşıyordu. Ve onların gibi daha insanlar da vardı. Fazla değildiler tabii ki ama inanç olarak da onları birbirine bağlayan bir şey yoktu. Sadece diğerlerinin inandığı işte putlara, kendi elleriyle yaptıkları o heykellere inanmıyorlardı. Onların inancında tek bir Allah vardı ve onlar bu inancı sağlamlaştırmak için arayış içindeydiler. Ve böyle bir zamanda bildiğimiz gibi Mekke'de Ukaz diye bir, yani bizim deyişimizle panayır vardı o zamanlar. Her yıl öyle bir toplantı yapılıyordu Mekke'de. Ukaz panayır. Yani dışarıdan, Mekke dışından her yerden insanlar geliyorlar, müşrikler geliyorlar. Hepsinin ayrı bir putu vardı mesela. Hem onu gelip ziyaret ediyorlar, ona işte kurban kesiyorlar ve oraya öyle o şekilde yani ibadet etmek için geliyorlar. Oraya sadece onlar gelmiyordu da onların dışında Hanif olanlar da geliyordu. Ve bunlardan bazıları Kabe'nin yanına çıkıp yani yanlış inançta olduklarından dolayı diğerlerine ikazda bile bulunuyorlardı.
Uyarı.
Yani ikazı derken anlatıyorlardı. Onlara ikaz edemezler zaten. Daha fazla kalabalıklardı. Ki ondan sonra bir müddet sonra onların da başı belaya giriyor. Niye? Anlatıyorlardı çünkü. Diyorlardı ki işte siz kendi ellerinizle yaptıklarınızdan medet mi umuyorsunuz? Onlara ibadet ediyorsunuz, onlara kurban kesiyorsunuz, onlardan bir şeyler bekliyorsunuz. Ve onlar bundan acizler. Size bir şey yapamazlar, bir şey veremezler, bir şey de diyemezler. Bir yardımları dokunmadığı gibi sizlere bir zararları da dokunmazlar. Böyle konuşmalar yapanlar vardı. Bunlardan biri Zeyd bin Amr'dı. Onlardan biri Varaka bin Nevfel'di. Onlardan biri işte Osman bin Hüveyris'ti. Biri Ubeydullah bin Cahş'tı. Yani onlar böyle bir kenara çekilip etrafında işte böyle bir konuşmaya başladılar mı zaten hemen etraflarına birikiyormuş insanlar. Böyle bir sohbeti Peygamberimiz de dinliyor onlardan. Ve Peygamberimiz niye dinliyor? Diyor ki yani çünkü aynı sorular onun kafasında da dolaşıyordu o dönemde. Dedik ya 35 yaşından sonra Peygamberimiz artık bu soruları o kadar çok sık düşünmeye başladı ki yani hep arayış içindeydi. Bu insanlar da öyleydiler, arayış içindeydiler. Ama neyin doğru olduğunu da bilmiyorlardı. Ve bunlardan bazıları karar verdiler. Aramak için, yani doğru inancı aramak için, doğru dini aramak için işte kimi Şam'a yöneldi. Yani bunlardan biri işte Varaka bin Nevfel ve Zeyd bin Amr idi. Şam'a doğru gittiler. Şam'a doğru giderken önce bir Hristiyan papazla karşılaştılar. Hristiyan papaza sorular sordular. İşte o onlara cevap verdi. Öyle aralarında bir konuşma oldu. Ve bundan sonra Varaka bin Nevfel Hristiyan olduğunu söyledi. Yani o konuşmadan sonra Hristiyan olduğunu söyledi. Niye? Çünkü Hristiyanlığın kökü aslında vahye dayalıydı. Yani gerçekten de bir ilah inancı vardı ama biraz çarpıtılmıştı. O yüzden Zeyd bin Amr ise bir şey demedi. Hristiyan da olmadı yani. Öyle dedi ki yani orada sorunlu noktalar gördü Hristiyanlıkta da. O yüzden bize bazı rivayetlerde gelen bazı rivayetlerde Varaka bin Nevfel Hristiyan idi diye aktarılmış. Çünkü oraya gittikten sonra o konuşmadan sonra demiş ki Hristiyan oldum ben. Ondan sonra devam ediyorlar yine Şam bölgesinde ve bu defa Yahudi bir din adamıyla karşılaşıyorlar. Onunla da yani konuşup işte sorularını soruyorlar, işte tartışıyorlar biraz bazı konularda mesela. Ondan sonra onlardan da işte Papazdan Hristiyanlığı öğrendikleri gibi aynı şekilde Yahudiliği de öğreniyorlar. Bu defa Varaka bin Nofel diyor ki Yahudilikte de yani bir Allah'a inanç var ve onun doğru olabileceğini düşünerek Yahudi olduğunu söylüyor. Tabi Zeyd bin Amr öyle yapmıyor. O yine bir çekinti içerisinde. Yani diyor ki orada da sorunlar var sanki. Ve o arayıştan sonra iki dini de öğrendikten sonra onlar tekrar Mekke'ye dönüyorlar. Mekke'ye döndüklerinde tabii ki yani Varaka bin Nofel tekrar başlıyor artık öğrendiklerini mukayese etmeye. Yani doğru olup olmadığını, yanlış olup olmadığını böyle düşünerek yani sonunda diyor ki bunların ikisinde de sorunlar var. İnançlarında ikisinin de sorunlar var. Yani var bir özleri ancak onlarda da bir bozulma olmuş. Ama Zeyd bin Amr zaten öyle düşünüyordu. O sadece gitti, dinledi ve bir şey demedi. Ve tekrar onların arayışı devam etti. Ha ne oldu? Varaka bin Nufel arayışını kitaplarda başladı aramaya. Yani Hristiyanların kitaplarını okuyordu, işte Yahudilerin kitaplarını okuyordu. Yani önceki gönderilen dinlerin kitaplarını okuyarak tekrardan böyle arayış içerisindeydi. Ve Peygamberimiz ise onlara bakarak onu tercih etmedi. Yani diğer dinlerin dinleyerek işte öğrenmeye tercih etmedi. Yani Peygamberimiz tek başına işte çekilerek, yani düşünerek aramaya başladı. Sorularına dönen o sorularına, devamlı başında olan o sorularına aramaya başladı. Ve Peygamberimiz artık son yıllar gelince, yani 40 yaşına yaklaştığı zamanda bu soruların düşüncesini artık neredeyse hiçbir an yani kafasından çıkaramaz oldu. Daha fazla düşünmeye başladı o soruları. Onun yanında bir takım acayiplikler de tabii ki Peygamberimizin başına gelmeye başladı. Ne gibi? Yani işte Hira mağarasına gittiğinde veya giderken yolda mesela bazen ses duyuyordu. Ya Muhammed diye. Dönüp baktığında kimseyi görmüyordu. Bazen yani birisinin ona selam verdiğini duyuyordu. Ama kimse yoktu yine etrafta. Bazen diyor, Peygamberimiz aktarıyor yine. Diyor ki bazen ışık görürdüm.
Ama ne olduğunu fark edemezdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Misafirler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ondan sonra sadık rüya dediğimiz Peygamberimiz rüyalar görmeye başladı. Ve o rüyalar da artık son zamanlarda epey artmaya başladı. Yani bir rüya görüyor, gördüğü rüyayı bir müddet sonra aynen hiçbir şey atlamadan hayatında yaşıyor. Rüyayı görüyor, aynı olayları hayatında yaşıyor ondan sonra. Ve bu da tabii ki Peygamberimizi böyle korkulara sarmaya başladı. Yani gördüğün şeyi, rüyanda gördüğün şeyi hayatında yaşıyorsun. Ondan sonra yani sesler duymaya başlıyorsun. Ve devamlı birinin seni takip ettiğini hissediyorsun böyle. Peygamberimiz de tabii ki böyle bir olaydan korkmaya başladı. Yani o kadar ki bazen Hazreti Hatice annemize anlatıyordu bu korkularını ve diyordu ki yani korkuyorum ki ya yani delireceğim ya da yani bir kahin olacağım. Niye? O zamanlarda böyle kahinler varmış. Yani belli bir şeyler rüyalarda işte görünüyorlarmış böyle yani ve gayet de toplum içerisinde onlara çok önem veriliyormuş o kahinlere. Ama peygamberimizin öyle bir isteği yok. Peygamberimiz korkuyor ki kahin olacak diye. O istemeden kahin olur diye korkuyor peygamberimiz. Dünyaya karşı bir meyli yok zaten. Ama böyle alametlerin normalde kahinlerde işte böyle rüyalar görmeler, işte böyle tek başına uzaklara çekilmeler kahinlerde olduğunu bildiğinden o ortamdan öyle bir korku da içinde. Hazreti Hatice annemize bir defa yani inancından sorunca bahsediyor ki ey Hatice diyor, vallahi ben hiçbir zaman Lat ve Uzza'ya ibadet etmeyeceğim. Buna karşılık Hatice annemiz de şunları söyledi. Doğrusunu yaparsın. Lat ve Uzza'yı bırak. Yani Peygamberimiz daha peygamber olmadan Hazreti Hatice annemize bunu paylaşmıştı. Yani onlara hiçbir zaman ibadet etmediğini, etmeyeceğini de ve Hazreti Hatice annemiz de bunu doğrulamıştı. Doğrusunu yaparsın diye. Evet. Peygamberimiz dedik ya son zamanlarda artık düşüncelerden kurtulamaz oldu. Ondan sonra gördüğü bu rüyalar ve ondan sonraki o rüyaların hayatına tecelli etmesi, aynı rüyayı, gördüğü rüyayı Peygamberimiz hayatında yaşaması 40 yaşına yaklaştığında fazlasıyla sıklaşmaya başladı.
Ve Peygamberimizin tabi korkuları da arttı orada. Ve bir Ramazan ayında Peygamberimiz yine Hira mağarasına çekilmişti. Orada inzivaya çekilip Peygamberimiz durup düşünüyordu. Beynindeki dolaşan o sorulara cevap arıyordu. İnancına nasıl bir inanç, sağlam bir inanç aradığını ve bulması gerektiğini hep böyle bir düşünce içindeydi. Ve Ramazan ayının sonlarında bir gece Allah Teala ilk vahyini indiriyor. Ve Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimizin yanına geliyor ve ona oku diyor. Peygamber Efendimiz tabii ki yani gördüğünü tanıyamıyor. Yani karşısında biri var ancak tanıyamadığı biri. Ve ona emrediyor. Oku diye emrediyor. Ondan sonra Peygamberimiz tabii cevaplıyor. Öyle bir emre karşı. Ben okuma bilmem diye. Yani okumanın ne olduğunu bilmem. İkra Arapçada okumak anlamına geldiği gibi yani işte bir haberi yay, yani aktar.